Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Koç burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, sevgili koçlar, şimdi şöyle bakıyorum arkadaşlar. Evet. Evet sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada böyle yüreğinizin böyle ikiye bölündüğünü görüyorum. Bir konuda böyle bir kızgınlıkla böyle yüreğiniz adeta ikiye bölünmüş. Aslında başkalarına bir kızgınlığınızdan dolayı sanki böyle kendinize ceza veriyorsunuz. Konuşma yani bu bir konuşmayla hallolacak bir olay olacak sevgili arkadaşlar. Yani bunu çözeceksiniz ama bu öfkenizi, kızgınlığınızı kendinize zarar veriyorsunuz. Hiç kimseye değil. Evet, burada da sanki böyle bir aşk konusunda bir karar verme. Yani böyle hemen önünde bakın. Büyük bir kalp var. Önünde yüzük var. Burada bir insan diz çökmüş arkadaşlar. Ama senin böyle aşk konusunda dediğim gibi bir karar vermen gerekiyor. Bir evlilik teklifi alabilirsin. Bir yüzük çıkmış çünkü. Bu senin bir evlilik teklifi alabileceğini ya da böyle bir sürpriz, bir hazırlık olabileceğini gösteriyor. Evet sevgili dostlarım, burada bakın uzun, uzun yüzlü böyle kıvırcık saçlı bir kadın var. Bu kadından bir haber alacaksınız. Yani bu kadını dolaylı yollardan böyle saçları böyle biraz kıvırcık, şöyle yüzü biraz uzun. Bundan bir haber alacaksınız ama bununla görüşmek istemediğinizi söyleyeceksiniz. Yani bu kadın size ulaşmaya çalışıyor ama siz bunu herhalde engellediniz. Yani bir çevresinde bazı insanlar var, onlarla birlikte, yani onların vasıtasıyla size ulaşmaya çalışacak ama siz arkanızı dönmüşsünüz. Onunla görüşmek istemediğinizi söylüyorsunuz. Yani bilmiyorum ne yaptı, ne etti bilmiyorum. Belki çok eskiden çok iyi dostunuz ya da iş yerinizde arkadaşınız ama belki size bir yanlış yaptı, helallik almak istiyor ama siz onunla görüşmek bile istemiyorsunuz sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada bir kalabalık ortama gireceksin. Yani bu nişan olabilir, düğün olabilir, bilmiyorum iş yerinle ilgili böyle bir organizasyon olabilir ya da böyle bir tatile gidip yani orada kalabalık bir ortamda olabilirsin sevgili dostlarım ama mutlu, güzel bir ortamda olacaksın. Bunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bugünlerde böyle mantığınızın ön plana çıkacağı, Ama yani kalp duygularınızı kontrol edeceğiniz bir dönemdesiniz diyebilirim. Yani daha çok mantığını ön plana çıkaracaksın. Yani akıl gücünle, akıl gücünü ön plana çıkaracaksın sevgili dostum. Yani böyle kalbin götürdüğü yere gitmeyeceksin. Orada bir durma, duraksama olacak arkadaşlar. Yani daha çok akıl gücüyle. Evet sevgili dostlarım, burada böyle geniş yapılı, uzun boylu birisi var. Bu erkeğin biraz böyle işleriyle ilgili bir dalgalanma olmuş ama bu işlerini yoluna koyuyor, işlerini çözüyor sevgili arkadaşlarım. Biraz işleriyle böyle ilgili bir dalgalanma yaşamış. Evet, burada da bir telefon trafiğiniz olacak. Bir haberle birlikte bir mesajlaşma olacak, bir telefon trafiği olacak. Bu işinizle de ilgili olabilir, aşkınızla da ilgili olabilir sevgili arkadaşım. Böyle bir telefon trafiği yaşayacaksınız. Evet, burada da bir böyle uzun bir yol var. Bir olduğunuz şehirden başka bir şehire taşınma gibi bir şey de olabilir. Bilmiyorum, nakliye ile ilgili böyle bir, ama bir taşınma ile ilgili sanki böyle bir şeyler var. Olduğunuz yerde mutlu değilsiniz. Belki böyle bir şehir değiştirmek, belki bilmiyorum iş için bir yere gitmek, yani olduğunuz ortamı değiştirmek istiyorsunuz. Evet sevgili dostlarım, burada böyle omuzlarınızın üstünde sanki iki tane kaya var. Biraz böyle bir sorumluluk almışsınız sanki. Yakın zamanda böyle aldığınız bir sorumluluğun altında sanki böyle ezildiğinizi hissediyorsunuz. Ama şimdiye kadar böyle hep etrafınızda sanki sürekli yardım ettiğiniz birileri varmış. Ama bu seferki biraz fazla böyle bir sorumluluk mu aldım diye düşünüyorsunuz. Hani ben hallederim, ben yaparım, işte ben başarırım gibi gibi derken biraz sanki keşke ben bu sorumluluğu almasaydım gibi böyle bir düşünceye kapılmışsınız. Evet dostlarım, burada bakın bir kanca çıkmış arkadaşlar. Sizin işle ilgili böyle bir yere böyle bir kanca atmak istiyorsunuz sanki böyle elinizde bir kanca var ama bir işle ilgili bir çözüm, böyle bir maddi kazanca geçebilirsiniz. Bir işle ilgili ama arkadaşlar, yani bir acaba kendi açacağım bir işle ilgili de olabilir. Yani benim bunu yapmam gerekiyor. Benim buraya kanca atmam gerekiyor. Benim ayaklarımın üstüne durmam gerekiyor gibi yani, ama elinizde kanca var. Bir yere yani onu çok sıkı bir şekilde atacaksınız diye düşünüyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, burada parayla ilgili biraz sıkıntı yaşıyorsunuz. Sanki keşke böyle harcamasaydım, daha dikkatli olsaydım gibi böyle bir maddi kayıba uğramışsın. Yanlış bir başlangıç yüzünden sanki. Yani yanlış yaptığın bir şey yüzünden düşünememişsin. Yani Olacak dediğim bir şey olmamış sanki. Bu seni biraz maddi bir sıkıntıya sokmuş ama bak bunun böyle üst tarafı ferah arkadaşlar. Hiç merak etme, inşallah o maddi sıkıntıdan kurtulacaksın. Evet, burada da 3-4 tane böyle karınca var. Arı gibi, karınca gibi böyle çalışan bir insan var arkadaşlar. Çok çalışacaksın. Benim çok çalışmam lazım diyeceğim bir döneme giriyorsun. Yani çok çalışmam lazım diyorsun. Bana para lazım. Benim kimseye muhtaç olmamam lazım. Yani böyle gerçekten bugünlerde çalışmayı, çünkü uzun süredir böyle bir çalışma hayatınızda bir pürüzler olmuş. Yani artık yoruldum, ben çalışmayacağım, ben böyle yapacağım gibi düşünmüş olabilirsiniz ama şu anda da fikir ve düşünce değişmiş. Benim çok çalışmam lazım diyorsunuz. Yani gerçekten kafayı kendi ayaklarımın üstünde durursam her şeyi istediğim gibi yapabilirim. İşte böyle bir şeye girmişsin. Evet sevgili dostlarım, burada da biraz sizin böyle akrabalar arasında biraz böyle dedikodular dönecek. Sen de müdahil olacaksın buna. Yani birisi, yani senin hakkında olmayacak dedikodu bak. Birisi hakkında bir dedikodu olacak. Yani ama bu senin çok sevdiğin bir insan. Buna müdahale edeceksin. Yani onun adına konuşma gereği hissedeceksin. O kişi, yani ben kendi işimi kendim hallederim dese bile bir koruyucu şey içine gireceksin. Artık bu çok sevdiğin insan eşin olabilir, annen olabilir, baban olabilir. Yani evladın olabilir. Onu böyle inanılmaz böyle bir koruma şeyine gireceksin. O kimseye laf söylettirmeyeceksin onu. O dedikodu yapanların ağzına o lafı tıkayacaksın. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet, şöyle gösterebilirim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bakın. Öyle bir isim var ki burada kocaman bir M harfi çıkmış arkadaşlar. M harfi, E harfi var arkadaşlar. Yani bu ve bir C harfi var sevgili dostlarım. Bu iki insan bir araya gelecekler. Bunlar daha önceden tanışmış da olabilirler bir arkadaş vasıtasıyla. Yani bu iki insan tekrardan bir araya gelecekler. Yani böyle bir üstte kalpler var. Yeni bir aşk başlayabilir hayatınızda sevgili dostlarım. Evet dostlarım, burada da bir araba var ve arabanın üstündesiniz. Yani bir hayaliniz var, araba alın ya da yeni bir araba mı aldınız? Aldıysanız güle güle kullanın. Yani burada bir araba var sevgili dostlarım. Araba ile ilgili bir hayalim var. Aklına arabayı takmışsın. Yani üstüne de binmişsin. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. İstediğin, demek ki üstüne bindiğine göre de çok kısa sürede bu arabanı alacaksın. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle karşınızda bir tablo var. Bir resim var. Yani evinizin içinde mi bilmiyorum, gidip gördüğünüz bir yerde mi çok beğenmişsiniz. Karşısında böyle kalmışsınız. Ya da Öyle birisi var ki karşınızda, yani belki sürekli baktığın, bu bilmiyorum kaybedilmiş birisi de olabilir, bilemiyorum, Allah muhafaza, ama sürekli onun başında, yani onu görmeden sanki gitmiyorsun bir yere gibi. Yani bir resim, bir tablo var arkadaşlar. Onu severek yani beğeniyorsun dediğime göre demek ki severek baktığım bir şey sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da bir kapınız var. İnşallah böyle işle ilgili falan bir sorunuz varsa o hallolacak. Eğer aşkla ilgili bir sıkıntınız varsa, kavganız varsa, kıskançlıklar varsa bunları yoluna koyacaksınız sevgili dostlarım. Burada da iki tane küçük paranız var. Parayla ilgili sıkıntınız çözülecek. Burada biri sizden sanki böyle bir özür dileyecek. Yani böyle size karşı ellerini böyle koymuş bir mahcubiyeti var arkadaşlar. Yani sizden özür dileyecek birisi telefonunu arayabilir, kapınızı çalabilir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.